Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün 20 Ağustos aralığımıza geldik. Sinek teli ile birleştirme yaptığım kovanımız arkadaşlar. Şimdi bakalım başarılı olmuş mu? Ana arıya bir ziyan gelmiş mi? Çünkü işçi arılar şu an aşağıdan çalışıyor arkadaşlar. Bakınız. Üst tarafa koydum ama şu anda sabah uçuşlarını arkadaşlar ne yapıyorlar? Aşağıdan yapıyorlar. Yani üst tarafta da var ama girip çıkan çoğunluk yine aşağıda arkadaşlar. Beraber bakalım. Üst tarafta birleştirme yaptığım bir bölme vardı. Evet. Arkadaşlar şimdi birleştirme yaparken üzerinden geçen zaman dilimi arkadaşlar bir hafta. Yani erken açmaya gerek yok. Çünkü yaptığım arı aslında çok güçlü değil ama yine de ana arıya bir zarar verebilir arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zaten çoğusu aşağıymış arkadaşlar. Birçoğu aşağı inmiş. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu arı burada, ikisi de birçoğu aşağı inmiş. Alttaki arımız da bölmeydi. Bu da bölmeydi. Şimdi onu aşağı alayım. Tekrar bakalım inşallah. Yani bu işlemin başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu gözler boş göz arkadaşlar. Bunda ana yoktu biliyorum, iyi biliyorum. Ana olmadığına emin olmak lazım. Evet. Arkadaşlar şimdi bunda balı da kalmamış. Çıkanlar yemiş. Hemen şöyle kenara alayım. Sineklikle birlikte geliyor. Telle beraber. Gelsin bakalım. Gelsin bakalım. Evet. Alttaki arıya arkadaşlar yem vermiştim. Şöyle dursun, bitirmişler bayağı. Limonlu yem arkadaşlar hazırlamıştım. Hemen bunları alalım, aşağı koyalım. Artık bu saatten sonra burada bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Aşağıda arkadaşlar bölme yaptığım arının kafesi var. O yüzden koyamadık.
Hemen arkadaşlar birleştirme yapmıyorum. Biraz kenara dursun. Şimdi aramızın yoğunluğu arkadaşlar güzel. Bu arayı ben bölme yapmıştım. Evet. Üstteki de bölmeydi ama yani birleşim yaptım. Fakat kabullenmemişti. Şimdi değerli arkadaşlarım alt kısmı bir kontrol edelim. Bakalım arının yumurta işleyişi falan atımı nasıl? Çünkü arkadaşlar evet biraz bizim verdiğimiz şeyi çekmiş, buraya koymuş. Şerbeti. Arkadaşlar güzel. Yumurtayı kapatmış. Üst kısmı arkadaşlar bal koymuş. Bir miktar. Kemer yapmış. Evet. Genel durum arkadaşlar. Bu sondan bir önceki çıta güzel görünüyor. Arkadaşlar bu aramıza limonlu bir tane limonu düzeltiyorum. 3 tane limonu rende yaptım arkadaşlar. Blender'da. Çektim güzelce. Sonra şekerle arkadaşlar karıştırdım. 16 tane arıya verdim arkadaşlar. 16 bölmeye verdim. Ve gerçekten de arkadaşlar arınız pırıl pırıl olmuş arkadaşlar arımız. Yani faydası var arıya. Güzel arkadaşlar, polen de buluyor arımız. Şöyle nektar gelimle akımı da var şu anda. Sadece arımızın biraz yumurtaya ihtiyacı var şu anda. Yumurtlama ihtiyacı var. Çünkü bunlar arkadaşlar bölme. Evet. Bakalım anayı görebilecek miyiz? Bakın arkadaşlar burayı çıkarmış. Tekrar yumurta atımına devam etmiş. Evet. Anamız muhtemelen Karpat'ta arkadaşlar. Şu an için anayı göremedim ama. Hoppa. Arkadaşlar eşek arısı arıyı ayakta kapacak. Hemen havada kapmaya çalışıyor. Tam mevsim eşek arısının. Bu sene geçen yıla nazaran arkadaşlar eşek arısı az. Sebebi ise yağmur çok güzel yağdı. Evet arkadaşlar bu çıtanın üstünü kendi tamamlamış. Burayı bir kesmiştim arkadaşlar. Geçen gün kesmiştim. Fakat ana arıyı göremedim. Ana arı aslında var. Olmasaydı günlük yumurtadan hemen larva yaparlar ama ana arıyı kabul etmişlerdi arkadaşlar. Sıkıntı yoktu.
Şu son çıtaya bakayım. Evet arkadaşlar, ana arı burada. Bakınız. Karpat. Çok güzel bir ana arkadaşlar. İnşallah yumurtaya devam edecek arkadaşlar. Bakınız. Stoğu falan yerinde. Poleni bol. Nereye gitti bizim arı? Arkadaşlar bakınız. Tekrar göstereyim yakinen. Evet. Arkadaşlar diyebiliriz ki birleştirme başarılı olmuş. Çünkü aşağıdan girişler de var. Yani aramızın şu anda hiçbir kırma olmamış. Bu saatten sonra olacağını düşünmüyorum. Yanaştırayım biraz. Evet. Arayı öldürmeden şöyle. Şimdi değerli arkadaşlarım, birleştirme yaptığım çıtalar arkadaşlar hemen yanaştırmıyorum. Yavaş yavaş arı. Bunlar zaten boş. Yumurta yok bunlar arkadaşlar. Uzakta kalmasa sıkıntı olmaz. Yavaş yavaş ne yapacak? Bu tarafa doğru kendini atacak. Burası ise gördüğünüz gibi güçlü. İnşallah bunu askerlerle birlikte ne olacak? Birleştiğinde güzel bir koloni olacak inşallah arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlarım, başka videoda buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.